Herkese merhaba, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Bu video Thor Vol altı çizgi roman serisinde Thor'un Black Winter'a karşı Galactus'la birlikte yaşadığı serüveni barındırıyor olacak. Hikayenin devamı tabii ki de var ama bu bölüm Black Winter'a kadar olan kısmı tek parça hali olacak. Hazırsak da hemen konumuza geçiyorum. Öncesinde de görsellerin telif hakkının Marvel'a ait olduğunu söyleyeyim ve başladık. Bu kozmik güç olayının anlatıldığı çizgi roman serisi iki bin yirmi yılı Mart ayında yayınlanan Thor Vol altı ile başladı ve hikayenin başında direkt Mjolnir'i görüyoruz. Nidavellir'den tut Muspelheim'a, Jotunheim'dan Alfheim'a bütün dokuz diyarı komple geziyor. Daha doğrusu Thor'un Mjolnir'e fırlattığı diyarda sayarsak on diyar oluyor. Neden o olduğunu falan daha sonra anlatacağız. Şimdi hikayeye devam ediyoruz. Mjolnir en son dünyaya geliyor. Dünyada da Avengers bir tane canavarı durdurmaya çalışıyor. Alanda kaçışan siviller, Iron Man, Kaptan Amerika gibi karakterler görünüyor. Bu arkadaşların canavara karşı yaptığı ne var bilinmiyor. Hani sadece tek bir karede görünüyor çünkü. Bir sonrakinde de Mjolnir canavarın ensesinden girip ağzından çıkıyor. Canavarın kim olduğu ile ilgili de net bir bilgi yok. Çünkü bu birkaç karelik görüntüsü karakterin ilk görünmeleriydi ve öldüğünü gördük sadece. Belki ileriki başka bir çizgi romanda detaylarını da anlatırlar. Canavar tabi ağzından bir şey çıktıktan sonra perti çıkmış şekilde yere yığılıyor. Avengers ekibi de ne canavarın ağzından çıkan şeyi fark ediyorlar ne de canavara ne olduğunu anlıyorlar. Yere düşen şeyi kontrol ettiklerinde de zaten jeton düşüyor, hani Thor'un ne yaptığı falan. Iron Man de bir tane tahta kalem istiyor orada. Sonra da Thor çıkıyor sahneye. Yanında Lady Sif var. Bu arada Lady Sif artık Haimdall'ın görevini üstlenmiş. Sinema evreninden hatırlarsınız muhtemelen. Bütün her yeri izleyen ve Bifrost'u koruyan arkadaş. Thor Mjolnir'i on diyarın tamamından geçirip dünyadaki bir canavara attığı headshot'la övünüyor. İşte Odin bile yapamamıştı bunu gibi laflar ederken Sif Thor'u onaylayıp benim burada yapmam gereken işler var. Ben onu yapayım, sen de git krallık görevini yap diye söylüyor. Tony de istediği tahta kalemle Mjolnir'in üzerine iyi atıştı, emekli olmanın tadını çıkar diye not yazmış. O yazıyı gördükten ve Sif tarafından tahta doğru gitmesi istendikten sonra Thor Mjolnir'i alıp krallığına moralsiz şekilde yürümeye başlıyor. Evet, artık All Father Odin yok. Bu ünvanın yeni sahibi Thor olmuş. Artık All Father Thor var. Moralsiz yürümesinin sebebi de aslında şöyle. Sinema dünyasında sürekli savaştığını gördüğümüzü düşünebilirsiniz. Ama aslında çizgi romanda bundan çok daha fazlasını gerçekleştirmiş bir karakter. Girişte tecrübe mevzusuyla anlattığım mevzu da aslında buydu zaten. Şimdi kral olduktan, daha doğrusu tahta geçtikten sonra sadece kağıt işi yapar gibi bir hale geliyor. Bunu emekli olan ebeveynlerimiz gibi düşünebilirsiniz. Hani evde dinlenmeye başlamışlar ama can sıkından sürekli bir şeye sararlar. Ya da birilerine sararlar. Bu da o şekilde. Çizgi romanı sürekli güzelliyorum ama sevmemin bir diğer sebebini daha söyleyeceğim. Şöyle ki direkt hikayeye başlıyorlar. Çizgi romanın adını şanını falan sonra gösteriyorlar. Hani sinema filmi gibi oluyor baya baya. Neyse, devam edelim. Diyarlar arasında yaşayan savaş sonrasında Asgard tamamen yıkılmış. Daha sonra Thor Asgard'ı kendi nasıl hayal ediyorsa o şekilde yeniden inşa etmiş. Odin'in sahip olduğu altından tahtlar falan gitmiş. Yerine taş ve ahşaptan yapılmış bir taht var ve üzerinde Norse mitolojisinden gelen bir tane sembol var. İsmi Thurisaz olarak geçiyor. Gerçekteki anlamı da iğne gibi sivri olan bir şey oluyor sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Ancak buradaki anlamı hem saldırı hem de savunmaymış.
Mjolnir'i tahtının kenarına bırakıyor ve insanları dinlemeye başlıyor. Derken konuşan adam bir şey fark ediyor ve halkın tamamı kendisiyle beraber dışarıya çıkarıyor. Burada o adam konuşurken Thor uyuyakalmış da olabilir. Adam orada Loki'yi falan fark etmiş de olabilir. Öyle bir durum var burada. Loki meydana çıktıktan sonra aralarında biraz konuşma geçiyor. Demin bahsetmiştim ya, hani Thor bunca zamandır hep savaşların ön saflarındaydı. Kavgaların hep içerisindeydi ve bundan keyif alıyordu. Loki de bunu fark etmiş ve Thor'a söylüyor. İşte senin bunca zamandır yaptığından çok daha farklı bir işe başladın. Artık savaşlarda değilsin dedikten sonra Thor Loki'yi eğer bir daha krallığıma davet edilmeden gelirsen o gözlerini kargalara oydururum diye tehdit ediyor. Sonra da Mjolnir'i alıp halka konuşma yapacağı yere doğru gitmeye yelteniyor. Giderken de Loki arkasından Mjolnir'in ağırlaşıp ağırlaşmadığını soruyor. Bu soruyu sorma sebebi de şöyle. Thor Mjolnir'i kaldırırken zorlanıyormuş gibi bir ses çıkarıyor. Thor'un Mjolnir'i kaldırırken böyle bir ses çıkardığını Loki daha önce hiç duymamış mesela. O yüzden soruyor böyle bir şeyi. Thor tabi sinirlenip arkasını döndüğü gibi çekici Loki'ye fırlatıyor. Sonra da çekiç Loki'nin yüzüne çarpmadan hemen önce durduruyor. Havada duruyor çekiç baya baya. Loki tabi Thor'un yaptığını görünce bir şok oluyor orada. Sonra da Thor açıklıyor işte artık All Father benim, böyle yeteneklerim var benim diye hava atıp Loki'ye korku salıyor. Şimdi aslında Loki'nin fark ettiği bu detay Mjolnir'in ağırlaşmasıyla ilgili değil. Biliyorsunuz Mjolnir'i kaldırıp kaldıramama durumu fiziksel bir güç gereksinimine göre değişmiyor. Siz eğer layıksanız kaldırırsınız. Değilseniz kaldıramazsınız. Bu kadar. Bunu fiziksel olarak kaldıranlar olmuşsa açıkçası benim bilgim yok. Hani hatırlamıyorum varsa da öyle bir şey. Buradaki mevzuysa Thor'un layık olma olayı ile ilgiliydi. Loki de bunun farkında ama itlik yapıyor işte. Yani özetle Thor'un layık olma niteliği kaybolmaya başlıyor gibi bir durum gerçekleşiyor aslında burada. Thor asıl sebebinin ne olduğunu biliyor ama kimseye söylemiyor. Yani biz de bilmiyoruz aslında. Yani okurlar da bilmiyor bunu. Konuşmayı yapmak için hazırlanıyor. Tabi ağırdan alıyor hareketlerini. Önce bir etrafı izliyor. Kocaman sakalın içinden gülümserken gözüne bir şey çarpıyor. Hani direkt havada görüyor gibi değil bu. Odin'in gördüğü gibi bir vizyona sahip olduğu için bir anda gözünün önüne geliyor bu her şey. Ondan sonra gelen şeyi fiziksel olarak görüp Odin'in sakalı aşkına der gibi bir şaşırma yaşıyor. O konuşmayı yaptığı sırada Galactus düşüyor gökten. Tabi oradaki bütün yapılar yerle bir oluyor Galactus'un düşmesiyle. Ki böyle bir devin düşmüş olması öyle yastık üstüne düşmek gibi de olmuyor. O düşüşün ardından Thor tabi Galactus Asgard'ı yiyecek gibi düşündüğünden hemen saldırıya geçiyor. Kafasındaki tacı atıyor bir köşeye, Galactus'un üzerine doğru atlıyor hemen. Hazır yani Thor Galactus'un anasından emdiği sütü burnundan getirecek. Öyle bir atlayış gerçekleştiriyor. Tam Mjolnir'i indirecekken Galactus dur diye söylüyor Thor'a. Yardım istemek için geldiğini ve kendisine sadece Thor'un yardım edebileceğini söylüyor. Büyük kara kış gibi anlamı olan The Great Black Winter geliyor derken bayılıyor Galactus. Galactus geldiğinden beri de bu hayat ağacı diye bilinen Yggdrasil çürümeye, ölmeye başlamış. Thor bu olaylardan sonra sinir küpü olmuş. Hani kuş sıçsa o kuşu oraya kim sıçırttı deyip ortalığın altını üstüne getirecek. Öyle sinirlenmiş ama Black Winter olayını da çok merak ediyor. Ne olduğunu öğrenmek için de Odin'den kendisine kalan kuzgunlarını Galactus'un elçilerini bulmak için bütün galaksiyi talan ettiriyor.
Elçiler geldikten sonra Thor önce geldiğiniz için çok teşekkür ederim diyor. Sonra da nedir lan bu Black Winter diye masaya yumruğunu vuruyor. O sırada da Norrin Radd, daha doğrusu Gümüş Sörfçü adıyla bilinen karakter geliyor içeriye. Kendisi kapı yerine duvarın içinden gelmeyi tercih ediyor. Gümüş rengi tamamen siyahlaşmış. Thor ne oldu sana diye soruyor. Norrin de konuşuruz bu mevzuyu sonra deyip Black Winter'ın ne olduğunu anlatmaya başlıyor. Meğer altıncı döngüye son veren bilinmeyen olay aslında Black Winter'mış. Starplug, Bright Storm gibi bir sürü isimle biliniyor ancak yaptığı tek bir iş varmış. O da bir şeylerin sonunu getirmek. Thor, Black Winter'ı nasıl durdurabiliriz diye soruyor Sörfçü'ye. Norrin de kendilerinin Black Winter'ı durdurabilmeyi geçtim yanına bile yaklaşamayacaklarını söylüyor. Önerisi ise Galactus'u Black Winter'a karşı kullanmak. Böyle öneriyor çünkü Galactus Black Winter'la iki defa yüzleşip hayatta kalabilmeyi başarmış. Birincisi Galactus olmadan önce uzay araştırmacısıyken, yani Galan ismiyle bilinirken, diğeri de zaten Asgard'a düşmeden hemen önce. Şu anda zayıf olduğu için de planı şöyle devam ettirmeyi düşünüyorlar. Gümüş Sörfçü evrende beş tane gezegen bulmuş. Bu gezegenler Galactus'un yediği diğer gezegenler gibi değil. Çok nadir bulunanlardanmış ve Galactus'a hayal edemeyeceği miktarda enerji verebilecekmiş. Öyle bir gezegen türüymüş bunlar. Bu enerjiyi Galactus alırsa Black Winter'a karşı koyabileceğini düşünüyor Gümüş Sörfçü. Hatta tek şanslının Galactus olduğunu düşünüyor. Galactus'u o bahsedilen gezegenlere kim götürecek diye düşünülürken Gümüş Sörfçü öne çıkarıyor kendisini ama Thor da tamam sen yolu göster ama yalnız gitmeyeceksin diye söylüyor. Thor elçilerle beraber kurduğu orduyla Galactus'un yanına gelip Galactus'a diz çökmesi için bağırıyor. Galactus yavaş yavaş diz çöküyor. Diz çöktükten sonra Galactus ve Gümüş Sörfçü arasında bir bağ olduğu için Norrin Galactus'a planı anlatmış oluyor aslında. Galactus gezegenleri saklamasına şaşırıyor bayağı bir ama elçilerin dahi kimsenin bilmediği bir nokta daha var. Onu da Galactus anlatıyor zaten. Şimdi Galactus'un şöyle bir özelliği daha var. Eğer Galactus'a bakan kişi bir insansa o kişi Galactus'u insan gibi görüyor. Eğer bakan kişi Skrull'sa Galactus da Skrull olarak görüyor. Hani kendi ırkı neyse Galactus'u da kendi ırkındanmış gibi görüyor yani. Black Winter da aynı şekildeymiş ancak bu defa ırkına göre değil, ona bakan kişi nasıl ölecekse onu gösteriyormuş. Galactus önceki döngüde Galan olarak Black Winter'a karşılaştığı zaman tamamen karanlığı görmüş. Tamamen boşluk. Başka hiçbir şey değil. İlk gördüğünde normal bir insan olduğundan Black Winter olayını anlamamış. Hani gördüğü şeyi uzay boşluğu gibi bir şey olduğunu düşünmüş ama ikinci defa karşılaştığı zaman gördüğü şeyin aslında çok daha farklı olduğunu anlamış. Black Winter'ı ikinci defa görüşünde Thor'un vücut bulmuş hali çıkmış karşısında. Yani ölümü Thor'un elinden olacak diye görmüş. Bunu söyledikten sonra Thor'a ışın demeti göndererek saldırmış gibi görünüyor. Galactus Thor'a madem sen benim sonum olacaksın önce beraber Black Winter'ı öleceğiz. Ondan sonra seninle oturur yüzleşiriz diye söylüyor. Sonra da Thor'u kendi elçisi haline getiriyor. Yani gönderdiği ışın demeti aslında Thor'a güç sağlayabilmek içinmiş. Thor bu güçleri aldıktan sonra kaybettiği gözü ve kolu da iyileşiyor direkt. Bu gezegenlerden ilkine geldiklerinde Thor gezegen üzerinde yaşayanların olduğunu görüyor. Kendisi ünvanı gereği bütün diyarları ve oralarda yaşayanlara adaletli davranmak zorunda. O yüzden Galactus'a dönüp burada yaşamlarını sürdürmeye çalışan canlılar var. O yüzden diğer gezegene geçelim diye söylüyor. Galactus da hayır, Black Winter'ı durdurabilmemiz için bütün gezegenler bana gerekiyor. Ayrıca evrenin ölümünü engellemek için burada bir tek ben varım. Hani bunun için yapmam gerekiyor bunları diye söylüyor. Thor da evet haklısın ancak bu gezegende senin aranda da ben varım. Senin karnın aç, zayıfsın. Sence hangimiz önce pes eder diye söylerken Galactus buna bir tane koyuyor ışın demetini. Etkisi yiyecekleri gezegenden duyuluyor. Thor aldığı darbeyle o gezegene düşüyor. Galactus da bana hava attığın o gücü ben sana verdim. İstersem de geri alırım diye söylüyor. Thor da bendeki güçle ilgili en ufak bir fikrin bile yok diye söyleyip Mjolnir'i Galactus'a doğru fırlatıyor. Galactus'un iki parmağını koparıyor Mjolnir'in gidişiyle. Galactus tabi sinirleniyor, işte sen kime saldırıyorsun gibi konuşurken Thor Mjolnir'i bu defa Galactus'un diz kapağını delecek şekilde geriye çekiyor. Yeniden saldıracağı zaman da gezegende yaşayanlar Thor'un kafasına taş falan atmaya başlıyorlar. Hani onlar da Thor'a saldırmaya başlıyor. Bütün hepsi Thor'un üzerine hücum edip yakalamaya çalışıyorlar. Thor tabi hiç kimseye zarar vermemeye çalışıyor orada. Galactus da o anı fırsat bilip gezegenin enerjisini emmek için ilk adımı atacakken Thor Bifrost'u koruyan Sif'ten yardım isteyip orada yaşayanları Asgard'a ışınlamaya başlıyor. Burada Thor Galactus'a kimse senin için ölmeyecek diye söylüyor. Galiba gezegendeki herkesi Asgard'a götürebilmeyi başarmış. Sonra da Galactus'a gezegenin beslenmek için hazır olduğunu söyleyip işine başlaması için izin veriyor. Galactus oradaki enerjiyi alınca kopmuş olan kolu ve parmakları, yani vücudundaki eksik uzuvlar yine tamamlanıyor. O enerjiyle de gezegeni paramparça olacak şekilde patlatıyor. Thor gezegenin patlamasına çok sinirleniyor. Çünkü sonuçta kendisi kral ve canlıların hayatlarını devam ettirebilecekleri gezegeni de koruyabilmeliydi diye düşünüyor. O yüzden bütün sinirle Galactus'a dönüp burada yaşayanlara geri dönebileceklerine dair söz vermiştim. Gezegeni öldürmene gerek yoktu diye söylüyor. Galactus da hayır bu gerekliydi deyip tam saldıracakken başka bir yerden Galactus'a bir saldırı geliyor. Saldırıyı yapan kişi de Thor'un en yakın kardeşlerinden olan Beta Ray Bill. Bu arkadaşı anlattık mı hatırlamıyorum ama kendisi çok güzel karakterlerden bir tanesidir. Galiba Stormbreaker videosunda değinmiştim bu arkadaşa ve silahına. Aslında gerçekten güzel bir karakter. Seviyorum Beta Ray Bill'i. Daha önce de söylemişimdir illaki. Bu at kafalı arkadaş Thor'dan sonra Mjolnir'i kaldırmaya layık olan ilk karakterdi. Ve onurlu davranışları falan çok hoşuma gitmişti. O yüzden seviyorum bu arkadaşı. Burada da sanırım Galactus'la konuşmak istiyor ve Thor'a sakın önce seninle kavga ettirme beni diye söylüyor. Thor da üstlendiği görevin ne kadar önemli olduğunun farkında olduğu için hani evrenin tehdit edildiği bir ortam varken maalesef Bill'in isteğini hemen buyur diyemez. O yüzden üzgün bir ses tonuyla maalesef kardeşim başka bir çözüm yolu yok diye söylüyor. Sonra da kavga etmeye başlıyorlar. Bill Thor'un üzerine atlıyor. Thor da gelişine tokadı bir koyuyor bile. Herif anime karakteri gibi bir gezegen uzaklığa düşüyor. Sonra da düştüğü yere gidip yapma böyle diye söylüyor ona. Olayları anlatmaya çalışıyor. Şimdi Beta Ray Bill'i tanıyanlar hikayesini az çok bilir ki demin de söylediğim gibi Thor'dan sonra Mjolnir'i taşımaya layık olmuş olan ilk karakter Beta Ray Bill'di. Hani Odin falan onları saymıyorum. Hani birisi yaptırdı çünkü hani Odin zaten onun sahibi gibi bir şey. O tarz karakterleri saymıyorum. Onların dışında Mjolnir'i kaldırabilen ilk Beta Ray Bill vardı. Yani ikisi daha önce de kavga etmişti. İkisi de aslında eşit gibi bir şeydi. Hangisinin daha iyi olduğu ortam koşullarına göre değişiyordu. Atıyorum birisi yüksek yerdedir. O yüzden daha avantajlıdır. Onu kullanarak daha iyi olur gibi. Hani hakikaten iki kardeş gibiydiler ki Mjolnir'i kaldırdığı zaman Thor da çok şaşırmıştı olaya. O zamanlarda Thor'un Mjolnir'le olan büyüsü de biraz farklıydı. Donald Blake gibi gizli kimliği falan vardı Thor'un. Donald Blake olduğu zaman Mjolnir de sopa gibi bir şeye dönüşüyordu. Onun da kamuflajı öyleydi yani. Beta Ray Bill'le ilk karşılaşmalarında da bir noktada Thor Donald formuna geçiyordu. Beta Ray Bill de Donald'ı bayıltıp ondan sonra da sopaya dönüşen Mjolnir'i aramaya başlıyor. Bulduktan sonra da Thor'un güçlerini elde edecek şekilde kaldırabiliyordu zaten. Sonrasında da Thor'la düello yapmışlardı ve olayların sonunda Odin Beta Ray Bill için Dwarf'lara başka bir çekiç yaptırmıştı. Yaptırdığı çekicin adı da Stormhammer'dı. Hani Beta Ray Bill'i tanıdıktan sonra onun da Mjolnir gibi bir çekici kaldırdığından onu hak ettiğini düşünüyordu Odin. O yüzden böyle bir şey yapmıştı. Bu kısa Beta Ray Bill bölümünden sonra hikayemizdeki karşılaşmalarında da bariz bir Thor üstünlüğü var. Hani Galactus'un elçisi olmasıyla elde ettiği güç var. Bu birincisi. Kendisi yaşlandıkça daha da güçleniyor. Bu iki. Bir de Odin'in sahip olduğu güçler de artık Thor'a geçmiş. Hani kavga edip berabere kaldığı Thor'la şu anki Thor arasında dağlar kadar fark var. Beta Ray Bill'e de bunu anlatmaya çalışıyor. Bu saydığım güçlerin tamamının kendisinde toplandığını, önceden dövüşüp berabere kalmıştık ama şu an eşit değiliz diye anlatıyor. Beta Ray Bill de seni bu mecbur bırakıldığın delilikten azat etmeden, kurtarmadan durmayacağım diye söylüyor. Thor da madem öyle söylüyorsun deyip bir yıldırım çakıyor kendisine ve normal görüntüsüne geri dönüyor. Hani Beta Ray Bill onu nasıl tanıyorsa yine o tanıdığı, bildiği hale geçiyor. Bill beni belki bu şekilde görürse sakinleşip rahatlar diye düşünüyor Thor. Sonra da bak ben kimsenin kölesi falan değilim. Bu durumda olmak tamamen benim kararım diye sakinleştirme konuşması yaparken bu defa da Galactus Thor'a bir darbe vuruyor. Evreni kurtarmak için plan yapılmış ama bundan Beta Ray Bill'in haberi yok diye Sivaslı kardeşi Thor'u kötü yolda sanıp kurtarmaya çalışıyor. Galactus da kendi bakışına göre Thor'la yaptığı planların Thor'un eşi dostunu ikna edip sakinleştirmesinden çok daha önemli olduğunu düşündüğü için umursamadan Thor'u dürtmeye başlıyor. Thor da Galactus'tan aldığı saldırı üzerine ona laf yetiştirmeye başlayıp bu da ona saldırıyor. Ama bir yandan da ben sana bir söz verdim, sözümü de tutacağım diye söylüyor. Bu defa da bu lafı Beta Ray Bill duyup hain diye <laughs> bağırarak bir de o yapıştırıyor ona. Thor da sıkılıyor hani artık sağdan soldan yumruk, ışın, çekiç falan yemeye. O yüzden karşılık vermeye başlıyor. Beta Ray Bill ve Thor arasında Thor'un bariz bir şekilde daha üstün olduğu kavga başlıyor. Thor hani hakikaten dövüyor Beta Ray Bill'i ve bir noktada Mjolnir'i Beta Ray Bill'e doğru fırlatıyor. Fırlattıktan sonra da Beta Ray Bill Mjolnir'i kaldırabilmeye layık olduğu için havada yakalayabiliyor çekici. Thor bu defa Mjolnir'i geri çağırmaya çalışıyor. Eskisinden daha güçlü olduğu için Beta Ray Bill Thor'un hareketini engelleyemiyor. Ama Mjolnir'i de bırakmıyor da. Thor da çağırmaya devam ediyor. Baktı ki Bill'in kolu kopacak. O da vazgeçip Mjolnir yerine Stormhammer'ı çağırıyor. Beta Ray Bill hazırlıksız yakalandığı için Thor çekici alıyor, sonra da Mjolnir'le çarpıştırıp Stormhammer'ı kırıyor. Beta Ray Bill zaten en iyi tabirle üzerinden kamyon geçmiş, sonra geri gelip tekrar geçmiş gibi bir hale gelmişti. Şimdi bir de silahsız kaldı. Ona rağmen direnmeye devam ediyordu Beta Ray Bill. Ki zaten bu davasını bırakmama olayı da layık olmasını sağlayan niteliklerden bir tanesidir bence. Yalnız bu bahsettiğim özellikler Thor'da da var. Beta Ray Bill nasıl pes etmiyorsa Thor da amacından vazgeçmiyor. Tam Bill'i bayıltacak hamleyi yapacakken bu defa da Lady Sif araya giriyor. Hani bu hamle biraz geç olmuş bir şey bence. Çünkü şahsen Stormbreaker'ın, pardon Stormhammer'ın kırılmış olmasını istemezdim. Neyse Sif araya giriyor ama Thor bu defa da haklı olarak Sif'e sinirleniyor. Çünkü dediğim gibi kendisi kral ve kralın yapacağı bir hamle engellenmiş oluyor orada. Normalde böyle bir şey yapmaması gerekiyor ama üzerine de Thor Mjolnir'i tekrar fırlatıyor. Ama bu defa Sif Bifrost'u kullanarak hiç kimsenin çekici kaldıramayacağı bir yere gönderiyor Mjolnir'i. Bu tartışmanın devamında Galactus da Thor'a artık sıkıldım bu aile mevzularından, yapacak çok fazla işimiz var deyince Thor, Sif ve Beta Ray Bill'i Asgard'a gönderiyor. Sonra da Galactus'a bir yıldırım gönderip kozmik gücünden bir miktar daha alıyor. Hatta bu olaya Galactus'un kendisi bile şaşırıyor. Hani benim gücümden aldın diye söylüyor orada. Thor Galactus'tan güç alabilme özelliğine sahip yani burada. Neyse devamında da ikili gümüş sörfçünün verdiği bilgilerle diğer gezegenlere gidip oradaki enerjiyle Galactus'un beslenmesini sağlıyor. Yalnız o gezegenlerin üzerinde yaşayan canlıları da yine Asgard'a gönderiyor. Hani görevini yaparken kimsenin canını yakmamaya da devam ediyor orada. Beşinci ve son gezegene geldiklerinde Thor yaşayanlarla konuşmaya geliyor. Yalnız burada evrenin ölüm kalım mevzusu artık kritik bir seviyeye ulaşmış. Olay da şöyle oluyor. Thor konuşmaya geldiğinde önce kendini tanıtıyor. Sonra da sizi Asgard'a götüreyim. Daha sonra farklı bir gezegen yine size ait olacak diye söylüyor. Canlılar da Thor'un amacının ve evrenin gidişatının farkında olduklarını söyleyip gezegenlerini terk etmeye istemiyorlar. Thor da bakın burada kalmaya devam ederseniz sadece siz değil bu gezegendeki herkes ölecek derken Galactus gezegendeki enerjiyi yemek için hamlesini yapıyor. Çünkü Black Winter artık gelmiş. Galactus'un hazır olması gerekiyor ve bunun için yapması gerekeni de ne pahasına olursa olsun yapmalı. Galactus beslenirken Black Winter gezegendeki canlıları da öldürmeye başlamış bile. Thor ise Black Winter'ın bu nasıl öleceğini görme mevzusunu bildiği için pelerininden bir miktar yırtıp gözlerini bağlıyor. Bu sayede Black Winter'a bakmayacak. Yani bir nevi Black Winter'ın kullanabileceği en önemli güçlerinden bir tanesini engellemiş olacak. Gözünü bağladıktan sonra da Thor Galactus daha hızlı beslenebilsin diye kocaman gezegeni tek hamlede paramparça ediyor. Galactus'a da dönüp bunu evren için yaptım. Önce bu Black Winter olayını birlikte çözeceğiz ama sonra seninle ne kozumuz varsa hepsinin bedelini ödeyeceksin. Ama o zamana kadar ikimiz müttefik olarak devam edeceğiz diyor. Ama o sırada Black Winter'ı görünce acaba her şey bitecek mi diye düşünüyor insan. Hani herif hakikaten o kadar büyük ki Thor yanında minnacık kalmış. Nasıl kavga edecek bunlar diye düşünmeden edemiyor insan. Neyse. Sonra da Galactus'la Thor Black Winter'a karşı savaşmaya başlıyordu. Burada Black Winter'ı kar tanesi ya da toz tanesi yerine Lost dizisindeki siyah duman gibi görüyoruz. Hani Lost izleyenler bilir. Her ne kadar kötü bitirmiş olsalar da buradan Lost ekibine, adada yaşayanlara ve Duman'a selam gönderip kanala abone olmalarını, videoları beğenip paylaşmalarını isteyelim ve devam ediyoruz. Hakikaten Black Winter burada Lost dizisindeki duman gibi görünüyor.
Yaptıkları aynı değil ama Thor'un ayaklarını sarma şeklini gördüğüm ilk anda o duman geldi aklıma. O kavga sırasında Thor'un yıldırımları, Galactus'un ışın demetleri havada uçuşurken Black Winter yüzünü gösterip bu ikiliye bakıyor. Anlatılana göre ölümün sesi duyuluyormuş orada. Kendisi Thor'a sesleniyor. Thor'un yıldırım tanrısı ve Asgard'ın kralı olduğunu biliyor. Konuşmayı Galactus bölüp onu dinleme, savaşmaya devam et diye bağırıyor. Black Winter de Galactus'a seninle birazdan ilgileneceğim. Şu anda senin elçin benim ilgimi çekti diye söylüyor. Thor gözleri bağlı olduğundan hiçbir şey görmüyor ama Mjolnir'i sallamaya devam ediyor. Black Winter da hoş geldin dedikten sonra geri saldırıyor ama saldırırken de Thor'a nasıl öleceğini görmek ister misin diye soruyor. Saldırı sırasında da Thor'un gözündeki bant açılıyor. Sonra Black Winter bir üstünlük kurmaya başlayıp Galactus'u saf dışı bırakıyor. Galactus hakikaten çok çaresiz görünüyor burada ama Black Winter'ın asıl amacı zaten Thor'la konuşmak. Onunla iletişime geçmek. Ki zaten Galactus'u saf dışı bıraktıktan sonra Thor ne kadar dirense de Black Winter Thor'un zihnine ulaşmayı başarabiliyor. Hem de öyle çok zorlanmadan yani. Sonra da Thor kendisini çok değişik bir yerde buluyor. Hani burada Black Winter kendisiyle konuşmaya çalışıyor hala. Thor da hala savaş peşinde. Adeta Asgard'ın Sivas'ından çıkmış ve Sivaslı Yiğido'nun acı kuvvetini göstermek için çık karşıma diye bağırıyor Black Winter'a. Yüzleşmek istiyor onunla yani. Black Winter da Thor'un geçmişte karşı karşıya geldiği bütün karakterleri gösteriyor. Ragnarok, Annihilus, Malekith, Loki ve daha bir sürüsünü gösteriyor orada ve hepsi Thor'a saldırıyor. Black Winter bunların hepsini biliyormuş ve bu adamlarla karşılaştığı zamanlarda Thor galip gelmiş. Ancak çok kritik şekilde kazanmış bütün karşılaşmaları. Yani bir nevi o adamların hepsi onu öldürebilecekmiş. Her seferinde Thor son anda kurtulmayı başarabilmiş. Black Winter da bunları gösteriyor Thor'a. Hani bak sen çok defa ölecektin aslında. Senin kaderin birisi tarafından sürekli değiştiriliyor. Birileri senin kaderini yıkıp yıkıp yeniden düzenliyor. Bunun farkında değil misin diye soruyor. Bunları söylerken kendisinden mi yoksa başka birisinden mi bahsediyor açıkçası bilmiyorum. Ama Thor'a en son peki gerçek sonunun nasıl olduğunu görmek istemez misin diye soruyor. Thor bu aldığı saldırılarla ve Black Winter'ın konuşmasıyla kendisiyle ilgili, daha doğrusu kendi hayatıyla ilgili bir şeylerin değiştiğini anlamaya başlıyor. Black Winter'ın söylediği her şeyin doğruluğundan yüzde yüz emin. Tahtı devraldığından beri, kral olduğundan beri her şey daha da farklıymış. Yıldırımlar, hava, hatta Mjolnir'in ağırlığında bile bir farklılığın olduğunu anlamaya başlamış. Kurtulmak için de Nova tarzı devasa bir yıldırım patlatıyor orada. Ama bu yıldırımın boyutu Black Winter kadar falan. Bu bahsettiğim devasa yıldırım tahminimce God Blast. Belki farklı bir versiyonu olabilir ama muhtemelen o. Çünkü şöyle, yani God Blast dediğim saldırıda Thor tanrısal bir enerji toplayıp Mjolnir'in büyüsel özelliklerini kullanabilmesiyle topladığı tüm enerjiyi tek bir noktada patlatması. Bunu bir tane Celestial'ın kafasında beynini koruyan cam gibi bir şeyi kırmak için kullanmıştı. Camı kırmıştı ama Mjolnir de o saldırıyla paramparça olmuştu. Burada da saldırıyı yaparken kadim tanrıların öfkesini topluyor Diye söylüyordu. O yüzden God Blast diye tahmin ettim. Yeni güçleriyle God Blast'ın daha iyisini yapmış olabilir. Bir de eski halinde o saldırıyı yaptıktan sonra inanılmaz bir bitkinlik çökmüştü adama. Burada öyle bir bitkinlik olmadı. Direkt saldırı moduna geçebilmişti diye de farklı versiyon olabilir dedim. Neyse, o saldırıyla Galactus'u da etrafını saran dumandan kurtarıp yeniden savaşmaya hazır hale getiriyor. Sonra da Thor Black Winter'a kendini gizlemeyi bırak da göster bakalım ben nasıl öleceğim diye. Gör bakalım Odin'in oğlu gözünü kırpacak mı diye bağırıyor. Hani ölümden korkmadığını gösteriyor sanırım burada kendisini. Black Winter'da senin nasıl öleceğini şimdi göstermeyeceğim diye söyleyip Galactus'un gördüğü Thor versiyonunu gösteriyor orada. Dönüştüğü bu Thor versiyonu gerçekten efsanevi bir şey olmuş. Bu tasarım sanki Thor Yüzüklerin Efendisi'nde yüzüğün etkisinde kapılmış ve yüzüğü ele geçirip içerisindeki bütün kötülüğü dışarıya vurdurmuş. Öyle bir versiyon olmuş ki tam wallpaper yapmalık bir versiyon. Twitter'da orijinal halinde paylaşacağım zaten. İsteyen editleyerek ya da orijinal haliyle ekran koruyucusu yapar. Karışıklık da aslında buradan sonra başlıyor. Thor, Black Winter'ın büründüğü o formun Galactus'un gördüğü kendi sonu olduğunu anlıyor. Galactus'tan da bir teyit alıyor orada. Black Winter da Galactus'a bunu ilk defa görmüyorsun. Döngülerden geçiş sırasında neler yaşandığını da anlatsana diye söylüyor. Thor da ne olduysa oldu. Bundan sonra söyleyeceğin ya da yapacağın hiçbir şey önemli değil. Benim dünyamı, benim evrenimi alamazsın. Bugün kimse ölmeyecek diye söylüyor. Black Winter da Thor'a ben senin evrenini yok etmek için gelmedim. Senin evrenini benden çok daha karanlık bir son bekliyor dedikten sonra Thor şaşırıp ne diye buradasın diye soruyor. Black Winter da Galactus'u gösterip onun için geldim. Canını bir kere bağışladığım, benim yarattığım, ta gezegeninden Galan, Galactus'a dönüşen Galan, benim bizzat kendi elçim için Galactus için geldim diye söylüyor. Yani meğer Galactus bunca zamandır yalan söylüyormuş. Thor'u kandırıp kendi tarafına çekerek Black Winter'ı saf dışı bırakmak istiyormuş. O yüzden yardım istemiş Thor'dan. Galactus inkar ediyor ama Black Winter ben asla yalan söylemem. Sana yüz binlerce yıl önce bir söz vermiştim. Senin canını bağışladım. Sen de bana hizmet edecektin. Yalan söyleyen, kaderinden kaçan asıl kişi sensin. Bunca zamandır seni arıyordum ve bu lanetli evrende buldum seni. Sana o kadar güç vermiştim. Şimdi ise o gücü geri toplama vakti geldi diye söyleyip Galactus'a bir saldırı yapıyor. Galactus o saldırıyla oradaki gezegenlerden bir tanesinin yüzeyine yapışıyor. Sonra da Galactus Thor'dan yardım istiyor. Hani Thor çabuk Black Winter bu formdayken birlikte onu alt edebiliriz derken bu defa Thor da Galactus'a dev bir yıldırımla saldırıyor. Galactus da bana saldırmaya nasıl cüret edersin? Bu evrenle Black Winter arasında bir tek ikimiz varız diye söylüyor. Ancak Thor Galactus'un böyle manipülasyon yapmasına o kadar sinirlenmiş ki hayır, seninle Black Winter arasında sadece ben varım diye cevap veriyor. Bu defa da Thor Black Winter'ı bırakıp Galactus'la kavga etmeye başlıyor. Galactus böyle bir güçle hiç karşılaşmadın diye söylüyor Thor'a. Thor da hani burada yaptıkları gerçekten şaşırtıcı diyebilirim. Galactus'a dönüp senin bu güçleri toplamana ben izin verdim. Bana yalan söyledin. Beni bir kukla gibi kullandın. Ben Odin'in oğlu, Asgard'ın kralı ve on diyarın hükümdarı, yıldırım ve fırtına tanrısı, sense fırtınadaki bir ayakçıdan başkası değilsin diye söyleyip Galactus'a saldırmaya başlıyor. Bu yaptığı saldırıyla Galactus'a hasar vermek dışında onun sahip olduğu gücü de elinden alıp kendisine çekiyor.
Çizgi roman serisinin başında böyle bir şey yapmıştı ama Galactus'u bu kadar zayıflatmamıştı. Galactus'un yediği o nadir gezegenlerle elde ettiği enerjinin tamamı bu defa Thor'a geçiyor. Galactus da enerjisi kaybolduğundan yüzünde yaralar ortaya çıkmaya başlıyor. Şimdi bu güç alabilme olayı kulağa biraz garip gelebilir ancak aslında tam olarak öyle değil. Ben geçmişteki videolardan bir tanesinde de bahsetmiştim bu güç mevzularından. Victor Von Doom da o güçleri alabilmişti. Hem de tek bir sefer değil, hatta sadece Galactus'a da değil. Yani Watcher, Gümüş Sörfçü onların da güçlerini aldığı olmuştu. Demek istediğim şey aslında bu güçleri almış olması çok inanılmaz bir güç gösterisi değil. Tabii ki o kadar fazla güç alabilmiş olması biraz fazla ama güç almış olması çok üst düzey bir olay değil burada. Hatta sanırım eski çizgi romanlarda Victor Von Doom'un yaptıklarını neden başka karaktere eklemeyelim diye düşünüp onlara bir gönderme bile yapmış olabilirler. Neyse, Thor bu güçleri aldıktan sonra Galactus'a aralıksız nefes almadan saldırmaya devam ediyor ve saldırısı sırasında yok ettiği gezegenleri söylüyor. Bu hani şey gibi, bu anam için, bu babam için gibi replikler vardır ya. Yaptığı saldırıları aslında o gezegenleri, Archeopia, Massacron, Clips, Corbin, Gümüş Sörfçü'nün gezegeni, Zenla falan bütün hepsini sayıp en son Asgard için diye söyleyip seni ölümle cezalandırıyorum diye Mjolnir'i Galactus'a fırlatıyor. Aslında bakarsanız bu kısım biraz beni şaşırttı. Çünkü Galactus deyince insanın aklına hep ütopik olaylar gelmesi gerekiyor bence. Ya da en azından bana öyle geliyordu. Bu Franklin Richards zamanında da vardı. Eternity Watch mevzusunda da yine kendisini öne çıkarmıştı. Bu çizgi roman serisinde de yine o şekilde bir devamlılık olacak diye düşünüyordum ben. Hatta Galactus bütün elçileriyle birlikte Black Winter'a karşı savaşsaydı bence çok muazzam olabilirdi. Ama hiç beklemediğim bir hamleydi bu. O hamleden sonra Galactus artık perte çıkmış vaziyette gezegenin yüzeyine diz çökmüş, miğfere düşmüş, zırhı falan dökülmeye başlamış. Konuşacak takati yokken Thor'a ne yaptığına dair en ufak bir fikrin yok diye söylüyor. Thor enerjiden dolayı artık Black Winter'ın tam aksi rengine bürünmüş gibi görünmeye başlamış. Hani birisi karanlık, birisi tamamen aydınlık gibi. Black Winter da Thor'a sana minnettarım Odin'in oğlu. Şimdi kenara çekil, ben de Galan'ı alıp senin bu lanetli evrenini kaderiyle yüzleşmesi için bırakıp gideceğim diye söylüyor. Thor'sa artık kimsenin elçisi değil. Herald of None diye geçiyor artık. Tabi Asgard'ın kralı ve Yıldırım Tanrısı unvanlarını kaybetmiş değil, orası farklı. Black Winter'a hiçbir şey almayacaksın diye söylüyor. Black Winter beni sakın test etme Odin'in oğlu. Kavgam ne seninle ne de senin lanetlenmiş evreninle. Benim olanı alacağım. Galactus'un sende hiçbir amacı yok diyor. Thor hayır onu kullanacağım diye söyleyince Black Winter'da ne yapacaksın onu? Senin kupan mı olacak? Kölen mi olacak? Gezegen yiyici Galactus sana nasıl hizmet edebilir? Anlat bana küçük tanrı diye söylüyor. Yani küçümseyici bir tavır var burada. Thor da onu bomba olarak kullanacağını söyleyip Galactus'un etrafında devasa miktarda enerji toplayıp Galactus'u patlatıyor. O patlamayla Black Winter'ı da alt etmeyi başarabiliyor Thor. Bulundukları gezegenin yüzeyine Galactus'un zırhından birkaç parça düşmüş. Black Winter'dan da sadece bir kar tanesi boyutunda parça kalmış. Thor eliyle yakalıyor o parçayı ve parça Thor'la konuşmaya çalışıyor. Thor'a ben yok olmadan önce sana nasıl öleceğini göstermemi ister misin diye soruyor. Şimdi bunu öğrenmek bence çok kötü bir şey. Hani düşünsene, bir görüyorsun uğruna dünyaları vereceğin sevdiğin birisinin ihanetiyle ölüyorsun. Hani o yüzden bence biraz zor ki Thor da Black Winter'a evet derken gözleri doluyor burada. Black Winter'ın Thor'a gösterdiği anda ise Thanos var. Arkasında devasa bir ordu Bir elinde sonsuzluk taşları yerleştirilmiş Mjolnir, bir elinde ise gizemini korumaya devam eden yeni bir eldiven. Bu eldivenin gizemi birkaç ay sonra çıkacak Thor Vol altı sayısında anlatılacak. Hani en azından o şekilde tahmin ediyorum. Tahminim arkasındaki orduyu kontrol etmesini sağlıyor diye düşünüyorum ama net bir şey hala yok. Ve bu da videomuzun son cümlesi oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da Twitter üzerinden bana tweetler atabilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I just wish he knew.